Evet, Hindistan cevizi torfumuzdan koyuyoruz. Burada solucan gübremiz var. Solucan gübremizden dört kaşık atmamız yeterli olacaktır. Burada toprağımızın tekrardan karışımını yapıyoruz. Burada saksımızı ekerken ben ağzına kadar toprakla doldurmuyorum. Sebebi daha sonra fidemiz büyümeye başladıkça yine üzerine takviyeler yapıyorum. İşte onlarla ilgili yaptığım takviye, takviyeler yine sayfamızda var. Daha önceki ekimlerimizde onlardan da takip edebilirsiniz. Evet, bu biberimizin cinsi ince kıl biber bu. Acıdır. Şimdi ilk ekimde alt dallarını ben bu seviyede olanlar alt dallarını alıyorum. Ee, burada ekimin fideni, fideni şurasına kadar toprağa gömülü olacak. Onun için önce yerini açıyorum. Toprağımın karışımı yapıldıktan sonra şu şekilde ekimini yapıyoruz. Evet. Kapatmasını yaptık. İkinci biber fidemizin ekimini de yapacağız. Yine alt dallarımızı alıyoruz. Ben saksı ekimlerinde veya toprağa yaptığım ekimlerde ekimden önce muhakkak alt dallarının budamasını yapıyorum. Evet, burada kökleri göstermek istiyorum size. Köklerle ilgili köklerimizi görüyorsunuz ne kadar sağlıklı. Bu e, fide büyütme ile ilgili de yine kanalımızda çektiğimiz videolar var. Yaptığımız uygulamalar var. Onlardan faydalanabilirsiniz. Geçen sezonki ekimlerimizde de biliyorsunuz çok başarılı olmuştuk. Domateslerimizde, biberlerimizde, hepsinde. İnşallah bu sezonda aynı uygulamaları tekrardan yapacağız. Biraz daha Hindistan cevizi torfu takviyesi yapacağız.
Ben e, çok çoğu saksı ekimlerimde perlit de kullanıyorum biliyorsunuz. Perlit, perlit içinde bazı bazı ekimlerde kullanıyorum. Bazı ekimlerde kullanmıyorum. Eğer Hindistan cevizi torfu kullanıyorsam perlite ihtiyaç duymuyorum. Çünkü çok e, faydalı bir toprak ve geçirgen bir toprak. Ama direkt bahçe toprağıyla ekersem muhakkak e, perlit kullanıyorum. Şimdi ekimimiz bitti. Can suyu için soğan kabuklarından elde ettiğimiz soğan suyumuzu kullanacağız.
Kendi kendine oyna, ben kendi kendime bakıyorum. Tamam mı?